Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Clash Royale'de abonenin desteği oynayacağım arkadaşlar ve onu değerlendireceğiz ve düzelteceğiz arkadaşlar. Hani desteğin ne, ne eksikler var ne fazlalıklar var onu ayarlayacağım arkadaşlar. Düzelteceğim onları. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına e, üç kişinin desteğini alacağım arkadaşlar. Hani bu videonun altına desteğinizi yazın. Onları ben yani videoya alacağım, bir dahaki videomda onları sizle, sizlerle paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar bu videonun altından desteğinizi yazmayı unutmayın. Onu da ben alacağım. Ve videomda değerlendireceğim arkadaşlar. Sadece üç kişinin desteğini bu arada. O yüzden hani yazın bu videonun altına. Belki şanslı kişi olursunuz ve sizin desteğinizi alırım bir dahaki videomda. Neyse. Laf, lafı fazla uzattım. Şöyle desteği göstereyim arkadaşlar sizlere. Deste bu şekilde arkadaşlar. Hani bitlidir de size göre burada ya. Hani şu kupa yolu var ya. Hani buralarda böyle zaten arkadaş on ikinci alemdeymiş galiba. Şöyle bir kaydedeyim ben. Hani arkadaş buralarda zaten. Hani tam bu kupalı şey, bu, bu kupalı layık bir deste. Onu demek istedim. Tam bu kupalarda oynanacak bir deste yani. Ama ben bu desteği arkadaşlar bugün düzelteceğim. Bu arada tekrar lig yoluna dönelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu video özel Mega Şövalye evini açacağım. Zaten bende bir tane evin parçası var. Bunu açalım sizlerle beraber arkadaşlar. Bu video özelde böyle bir şey yapalım yani. Şöyle kullanayım bütün jokerlerimi. Şuradan da basalım. Evet, dört oldu. Arkadaşlar bu arada sizden ufak bir ricam olacak. Bu videoyu like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten size videoyu sunmak istiyorum. Ve bana motivasyon olması için abone olabilirsiniz ve like de atabilirsiniz. Evet, Mega Şövalye evini açtık. Şu an çok güzel, çok güzel ve çok güçlü bir evim arkadaşlar. Mega Şövalye evimi. Eğer sizde şey varsa, evin parçada falan varsa onları açın derim. Evet, şimdi birkaç maç oynayacağım arkadaşlar bu desteğiyle. Sonra bu desteği düzelteceğim. Ve ona da bir maç oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğiz. Hemen savaşa başlayalım. Evet. İlk maçımız başladı. Şöyle fıçıyla başlayabiliriz. Şöyle Mega Şövalye evimi atmayalım ya. Ha, şimdi atabiliriz. Atalım ki evim dönsün bir de. Evim de önemli. Evet, cadıyı destekleyebiliriz aslında. Şöyle okla atalım. Oklar güzel gider. Aynen. O kötü bir iskelet ordusu attı adam.
O Mega Şövalye onu alır zaten ya. Biz arkadan şöyle cadıyı çıkalım diyeceğim. Adam fıçı attı. Deste fena değil bu arada. Güzel deste ama eksikliği var dediğim gibi. Bunu düzelteceğim ben. Şimdi iki maç oynayacağız arkadaşlar. Son maçı da düzeltilmiş haliyle oynayacağım. Zaten arkadaş da bilir e, bu desteği aldığımı. Demişim onu yorumlar kısmında. Zaten arkadaşın ismini de arkadaşlar şu anda koymuşum da ekrana. Hani gelmiştir unutmadıysam. İsim şu anda ekrana gözüküyordur. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi siz de destenizi yazın bu videonun altına. O desteği arkadaşlar ben bir, de, bir dahaki videoda alayım ve oynayayım onları da. Şu an da güzel bir cevap oldu. Ee, şeye de öldü. Kıvılcım oynuyor adam. Mega Şövalye evini attık bu arada. Çok güzel evim ya. Önceki metada evimi P K'nın şeyine kalıyordu. Arkasına kalıyordu da. Ama şu anda acayip güçlü. Evim P K'de nerf gelecek. O da güzel oldu yani. Mega Şövalye evim oynanır. Kesinlikle tavsiye ederim açmanızı. Evet, o sekiz orası vurmaz zaten. Yavacı attık. Aynen, o Yavacı birincili destekleyebiliriz. Şu minyon sürüsü bekliyorum. Hatta şöyle de şey attım. Tahmini attım da atmadı adam. Zaten o kuruyu aldık ya. Çok rahat aldık. Tamam, Yavacı birkaç şey vuruşu alır herhalde. Alamadı. Neyse biz oklarla bitiririz. Şöyle tekrar Mega Şövalye çıkalım arkadan. Yeni evim dönsün. Şöyle cadıyı destekleyelim. Tam böyle şey hamlesi yapıyorum ya. <laughs> Mid'de de hamlesi yapıyorum cidden. Ama deste de iş yapıyor yani. Güzel deste. Şöyle okları da atalım. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde galibiyet aldık. Şimdi ikinci maçımıza geçebiliriz. Evet, ikinci maçımızda arkadaşlar karşımızda Mo'nun diye birisi var. Şöyle fırçayla başlayabiliriz tekrar. Adamın adı Düşes oynuyor. Şu an Düşes de kötü aslında. Ee, ama ne adam kullanıyor bilmiyorum. Şöyle Valkür'le Celat'ı karşı çıkalım. Şöyle Yavayıcı ortadan basalım. O Celat biraz vuracak gibi kule ama. Ee, bir tane vurdu sadece. Zaten Cadı P K'nın antisidir. Oo, adam yaşlı da varmış. İyi olmadı. Bütün iskeletlerimiz şey olacak şimdi, domuz olacak da. Şöyle bir ok daha atalım. Şu fişekçi ölsün abi. Tamam.
Tamam. Yaşlı da öldü. Cadı alır onu ya. Havanı ya, değil mi? Tamam, havanı gitti ya. Gitti gidik. Fıçı, fıçı diyorum ya. Birinci atalım. Şu an düşesin şey bitti çünkü bıçakları bitti. Evet, binicimiz çok güzel bir şekilde kuleyi indiriyor şu anda. O binici çok vurdu ya. Güzel vurduk. Mega şövalye atacağım. Evim dönsün çünkü bir cadıyı da alırız zaten. Güzel. Şöyle havacıya destek yiyelim. Biraz agresif oynamış olabiliriz ama adam zaten bir şey yapamıyor ya. Pekka'ya attı sonunda. İkisini yetiştirdi. Zaten Pekka çok e, iki tane hamlemiz var arkadaşlar. Cadı filan. Bir şu kart ismini unuttum ya. Evet tamam. Bir de bu var arkadaşlar. Ee, şeye karşı, Pekka'ya karşı. Şöyle birinci fırça yapabiliriz ya. Hamlemiz. Kombomuzu yapalım. O adam güzel celat attı da. Aa, celat sadece bir tanesini vurdu. Çok güzel. Şöyle mega şövalye basalım tam kafalığına. Oo çok güzel oldu. Çok güzel be. Şunu Pekka'ya fırlatır o. <laughs> Evet. O şeye vurmasın, kuleye vurmasın evim ama. Şu okla atalım, cadı ölsün. Çok güzel. Fişekçi de öldü. Şu an Pekka kule vurmazsa kazandık ya. Hoppala, mega şövalyemizi attık. Tamam, bu maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi desteği değiştireceğim arkadaşlar. Desteğde birkaç tane değişiklik yapacağım. O son maçı da böyle oynayacağız. Şimdi hiç kesmeyeceğim bu arada. Şimdi desteğe bakalım arkadaşlar tekrardan. Deste çok güzel bu arada. Acayip güzel ama dediğim gibi hani fazla iş yapmaz yüksek liglerde falan. Mesela altıncı yedinci ligde falan fazla iş yapmaz. Şimdi düzelteyim arkadaşlar desteği. Şimdi bence birinci bu desteğe uygun değil ya. Hiç uygun değil hatta. Çünkü birinci desteğiyle hızlı olur. Bu deste ama hiç hızlı değil. O yüzden arkadaşlar bunun yerine ben koç birincisi alacağım. Hem şu anda meta bir de güzel combo olur yani. Harbiden güzel combo olur. Şimdi fıçı çık. Şimdi arkadaşlar bu fıçı çıkaracağım. Neden fıçı çıkaracağım? Çünkü fıçı da arkadaşlar ya da hızlı deste olur ya fıçıda. Öyle roket filan. Hani bait destesi olur fıçıda. Mega şövalye falan uymaz fıçıya. O yüzden bunun yerine arkadaşlar ben çarpmayı alacağım. Çarpma, oklar filan güzel combo olur.
Şimdi Valkyrie gereksiz. Neden? Çünkü zaten yak-, yakın menzil kartımız var ya. Var. Hani Mega Şövalyemiz var yani. Valkyrie biraz gereksiz kaçıyor. Onun yerine hızlı bir kart alalım. O da iskelet olsun. Hatta bombacı alalım ya. Aynen bombacı alalım. Hatta şu evimini koyalım. Aynen. Güzel oldu bence böyle. Şimdi cadı da fazla meta değil. Cadıyı çıkaracağım o yüzden. Şimdi cadıyı ne, ne alabiliriz? Fazla meta olmadığı için çıkarttım cadıyı. Yoksa yani cadı da güzel karttır da. İşte gene iş yapmaz üst liglerde. Ben ona göre deste ayarlıyorum. Cadıya ne koyabiliriz ya? Büyücü olmaz ya. Büyücü çok ağır olur. Çok ağır kaçar büyücü. Cellat da ağır kaçar aslında ya. Evet, şu an ne koyabiliriz onu düşünüyorum. Aslında Goblinstein falan da olur da. Goblinstein de güzel gider. Yani zaten şu anda meta Goblinstein'da. Valla Küçük Prens olabilir yani. Küçük Prens'e hala iş yapıyor yani. Ben Küçük Prens'i koyacağım arkadaşlar. Yani Küçük Prens'i koyalım. Bu arada arkadaşımız isterse şey yapabilir. Cadıyı çıkarmayabilir. Çünkü ben şu an kararsız kaldım hangi kartı koysam diye. Küçük Prens bence şu an hala iş yapar. İsterse koyabilir yani Küçük Prens'i. Ya Vejra bence gitmez ya. Ama Desi çok bozuk vallahi. <laughs> Desi vallahi çok bozuk. Neyse Yavaşlar bizim şeyimiz olsun ya. Ne derler ona? Ee, özgürlüğümüz olsun. Yani özgünlüğümüz olsun. Öz, özgürlük değil, özgünlüğümüz olsun. Ee, şu anda ise bence gayet güzel oldu. Atak kartımız Koç bininci. Havaya varan kartımız iki tane var. Bir tanesi zaten şövalye şey görüyor. Özelliğiyle beraber. Bombacımız ev, evinin bombacı. Gayet güzel bir evim var. Mega şövalyemiz çok güzel. Şu an deste güzel bence. Evet hadi bununla oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar son maçtayız. Bakalım son maçta neler yapabileceğiz. O ko fıçıya ko korumalı atalım. Güzel olur. Yani şimdi o atak yapsın diyeceğim de adam bir yarası attı. Yarası çakmamızı basalım. Mega Şövalye'yi... Oo, şu anda güzel bir atak geldi adam. Şöyle Mega Şövalye atacağım. Goblin Shine hani yaratığı da Küçük Prens'i öldürmeye çalışacağım. Binamız yok maalesef destemizde. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık da. Güzel fişekçi öldü. Yani ölmez zannettim de öldü. Tamam şu an fazla X harcadık. O yüzden birazcık defansı atacağım. Biraz X'imiz de olsun. Evet. Şöyle korumana bastım. Etrafını çevirdim. Bombacı destekledim.
Çok vurdu fıçı ya. Tüh. Tomumuz falan olmadığı için biraz şey, şey yaşıyoruz ha. Ne der ona? Şu tomumuz olsa daha güzel olur da. Çarpmamız var şu anda. Çarpma biraz şey yapmaz, iş yapmaz fıçıya karşı. O belki artık bir tane vurursa vursun yani. Yapacak bir şey yok. Güzel vurmadı. Tamam, ben şimdi bir atağa kalkabiliriz ya. Hazır çarpı ikide yaklaşıyor. Hani Mega Şövalye bir atağa kalkalım. Küçük prensimiz var. Şöyle küçük prense bastım. Fırlatalım Mega, Mega Şövalye. Güzel. Onu saldır. Koç binici basalım. Şu an güzel atağa kalkıyoruz. Evet, Mega Şövalye kule zıpladı. Çok güzel oldu. Yani bizim Koç binici gidemeyecek <laughs> Mega Şövalye yüzünden. Onda da varmış Mega Şövalye. Abi zıplama kuleyi işte ya. Abi kule zıpladı. Tüh. Hadi küçük prens. Evet. Son bir atağa kalkacağız. Bombacıyı bastım köprüden. Hadi bombacı. Abi bu arada G G gibi ya. Maalesef G G ya. Tüh. Ya bir de büyük şeyimiz yok ya. Büyük büyümüz falan yok ya. O da sıkıntı biraz. Ama kıl payı kaybettik ya. Harbiden yüzde dört canla kaybettik. Kötü oldu maalesef ama olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün abonemizin desteğini inceledik. inceledik. Ondan maçı oynadık. İki maçı yendik. Bir maçı kaybettik maalesef. İsterse arkadaşlarımız hani bu halde kullanabilir desteği. Ama ilk, ilk halde gayet güzel iş yapar yani ya. İlk halde gayet güzeldi. Onu kullanabilir. Dediğim gibi arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videoda arkadaşlar bu videonun altına yazın desteğinizi. Ben o desteği alayım. Ve arkadaşlar bir dahaki videomda oynayayım onları. Değerlendireyim. Dediğim gibi arkadaşlar öyle bir şey yapalım bir dahaki videoda. Neyse, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.